Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız Koç burçları ve yükselen burcu Koç olanlar? Umarım iyisinizdir. Şimdi Eylül ayının 2 Eylül haftasında tarot kartları bizlere ne mesajlar verecek? En çok da kanalıma abone olanlarımın benden alması gereken mesajı ayrıca niyet ediyorum. Siz de bizlerle birlikte bu güzel enerjiye ortak olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlar gelecek olursam astrolojik olarak 3 Eylül'de Plüton Oğlak Burcu'nda olacağını ve 5 Eylül'de de Mars'ın Yengeç'te olduğunu ve Başak'ta da bir yeni ay var. Bu da demektir ki biraz Plüton'un Oğlak Burcu'nda parçalı ay tutulması biraz daha değişim ve dönüşümler getirir bize. Aniden gelişebilecek olaylar da olabilir diyor sizlere. Merkür'ün Mars'ın Yengeç Burcu'nda olması da biraz daha savaşçı ruhumuzu ortaya çıkabilir. Yengeç'te olması duygusal açıdan belki de biraz daha zorlanabiliriz Eylül'ün ilk haftası. Evet, şimdi kartlarımıza şöyle Koç burçları ve yükselenleri, siz de bizlerle birlikte şöyle bir enerjinizi verin arkadaşlar. Gün gün bakalım Koç burcu ve yükselen burcu Koçlarda neler var? Kartlarımızı görebiliyorsunuz. Evet, haftanın bir olumlamasını alalım. Tarot kartlarımızda Koç burçlarını ve yükseleninde haftanın genelinde neler söyleyecek kartımız bize? Bir olumlamasını alalım. İç çatışmalar var ve arkanızdan dönen işler olabilir diyor sizlere. Bu hafta görüştüğünüz kişileri, yeni tanıştığınız kişiler varsa bu hafta bu kişilere biraz daha dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor Koç burcu ve yükselenlerinde. Ayrıyeten de haftanın hani olumlamasına baktığımda bazı hatalar yapabilirsiniz veyahut da size karşı bazı hatalar yapılıyor olabilir. Bunun farkına da varabilirsiniz. Bir iç çatışma, bir kargaşa, bir tartışma olabilir bu haftanın olumlamasında. Ve size şöyle bir şey de var. Bazılarınızda da gerçeklerle yüzleşme var. Bu belki de kendi yaptığınız hatalarla gerçekle yüzleşme veyahut da başkasının size yaptığı bir hatalar.
Bir kere ikisi de 5 numarası geldi. Yani değnek beşlisi, kılıç beşlisi haftanın olumlamasında, yani Koç burçları bir çatışmadan, bir manipülasyondan, bir kaos ortamında da olabilir diyor. Bu Eylül ayının ilk haftası 2 Eylül haftasına biraz daha tartışmalı olarak da girebilirsiniz. Bu yakın çevreniz, akrabalarınız, kardeşleriniz özellikle olabilir. Evet, pazartesi gününe gelecek olursam bakalım. Anlaşmalarınız görünüyor. Aslında sevdiğiniz kişilerle, bu tarz kişilerle, yani sevdiğiniz kişiler, size yakın olan kişiler, böyle bir kişilerle güzel bir anlaşmanız görünüyor. Ya da bir yeni bir iş fırsatı da bulmuş olabilirsiniz. Bunun bir anlaşması ya da bir haberini alabilirsiniz Koç burçlarında. Salı gününe bakacak olursam da böyle daha bir neşeli, sevgi dolu, yeniliğe açık, biraz daha flört enerjisinde böyle bir gününüz olabilir. Size romantik sürpriz teklifler gelebilir. Çarşamba gününe baktığımda da biraz daha kendinizi geri çektiğinizi görüyorum aslında. Hani kartlarımız böyle söylüyor. Biraz daha kendinizi geri çekebilirsiniz. Biraz daha böyle duran zamanda da hissedebilirsiniz. Bazı şeylerde çok hızlı mı gidiyorum acaba deyip biraz daha yavaşlama. Bazılarınızda da bir basiretsizlik hissi gibi olabilir içinde. Bir bakalım neden böyle bir bekleme enerjisi var çarşamba gününde dediğimde. Parasal anlamda belki biraz sıkıntılarınız varsa çarşamba günü ya da bu haftanın ortalarında bununla alakalı belki de biraz daha sabırsızlanabilirsiniz diyor size. Ama sabredin diyor, bu kadar hani sabırsız davranmayın. Sabrınızın sonunda mükafatını göreceksiniz. Güzel bir parasal anlamda güzel bir fırsat var. Hani iş bulamadım ya da işimden çıkacak mıyım, böyle bir endişeniz de olabilir Koç burçlarında veyahut da bir para endişesi olabilir içinizde. Ama bunu sabırsızlanmayın diyor sizlere. Biraz daha sabredin. Hani biraz daha böyle bir bekleme, şükretmeniz gerektiğini söylüyor. Çünkü çok güzel bir parayla alakalı güzel bir fırsat var size çarşamba günü. Evet, perşembe gününe gelecek olursam, perşembe günü de bazı konularda çok fazla fedakarlık yapmış olabilirsiniz. Bu konuyla alakalı da kendinizle bir yüzleşmeye varabilirsiniz. Şöyle bir kendinizi dinlenmeye almış da olabilirsiniz. Yani hem bir geri çekiyorsunuz, çarşamba günü sosyal hayatınızdan eteğinizi çekmiş olabilirsiniz ya da Olduğunuz yerde de biraz memnun olmayabilirsiniz ama Perşembe günü de biraz daha kendinizi dinleme vakti diyebilirim size. Bir yandan da sevdiğiniz kişiyi düşünüyorsunuz da biraz daha sevdiğiniz kişiye daha çok yoğunluk hissedebilirsiniz Perşembe günü. Evet, Cuma gününe bakalım. Cuma günü bazılarınızda hastalıklarla ilgili uğraşları varsa, baş ağrıları ile ilgili belki baş ağrısı, diş ağrısı böyle bir şeyler olabilir. Koç burçlarında kemik ağrıları, bunlarla ilgili biraz belki sıkıntılarınız olabilir. Veyahut da bazı konularda burada haftanın olumlamasında olduğu gibi bir kaos ortamındaysanız, bir kırıcı sözler söylediyseniz ya da böyle bir hata yaptıysanız bununla ilgili bir vicdan azabı da çekebilirsiniz. Cumartesi günü de aile ile ilgili konularda, aile içinde konuşmalarda sevdiğiniz kişilerle hoş sohbetler edeceksiniz. Eşiniz veya sizin aileniz böyle bir kalabalık bir ortamda vakit geçirebilirsiniz. Pazar gününe gelecek olursam, pazar gününde biraz daha kendinizi dinlenmeye ihtiyacınız var olduğunu söylüyorsunuz. Biraz daha tek başına kalmak isteğiniz var aslında. Bununla ilgili de böyle kendinizi dinlemek, huzurlu bir yer aramak böyle diyebilirim. Haftanın olumlamasına baktığımda eğer kardeşlerinizle alakalı ya da akrabalarınızla ilgili bir çatışmalarınız varsa, şu anki durum bu ruh halindeysiniz ya da eşinizle alakalı, bununla ilgili pazartesi günü güzel anlaşmaların olduğunu söylüyor size tarot kartları. Bazılarınızı bir hatanızla ilgili başkalarını suçlamayı bırakın diyor. Kendinize odaklanın, hatayı bulmaya çalışın diyor size. Bir iç çatışma, kendinize de ilgili bir iç çatışma olabilir. Evet, haftanın olumlamasına bakalım Koç burçlarında. Sabredin diyor size. Her şeyi ilahi düzene göre kaleme aldığını kabul edin. Hayatın her aşamasını kabul ediyorum. Gücümün yettiği şeyler üzerinde çalışıyorum ve değiştiremeyeceğim şeyleri Allah'a bırakıyorum. Her şeyin en iyi şekilde sonuçlanacağına inanıyorum. Sahip olduğum güzellikler için teşekkür ediyorum. Sahip olamadıklarım kıymetini biliyorum. Olmak istediklerim için de sabırla bekliyorum demiş size. Haftanın olumlamasında. Katina destesinden de bakalım. Koç burçları ve yükselen yerinde. Şöyle kartımızı alalım.
Sıkıntılarını çözmen için sevdiğin ve seni seven insanlar destekler alacaksınız diyor sizlere. Mutluluk, umut ve güzellik görünüyor diyor. Tüm sorunların çözüleceğini, iyimser olacağınız diyor. Her şey güzel olacak, inanın diyor size. Belki şu an keder gözyaşları dökebilirsin ama bunları mutluluk gözyaşlarına dönüşüyor diyor size Katina destesi. Bir tane daha alalım. Yaşadığınız ilişkide şu an belki bir kaosta, belki bir çatışma içinde olabilirsiniz ya da eşinin ailesinde de bir çatışma içinde olabilirsiniz. Belki bununla ilgili sıkıntılar da çıkmış olabilir Koç burçlarında. Burada da Katina destesinde de o sizi gerçekten seviyor ve hangi sorununuz varsa bunu da çözeceğinizi söylüyor. Biraz daha olumlama kartında olduğu gibi Koç burçları sabretmeniz gerekiyor. Bir sabır enerjimiz var. Maddi konudan da bu aralar belki sıkıntı olabilir ama haftanın ortasına doğru güzel bir para kısmetiniz var. Belki bu eşinin parası ya da sizin çalıştığınız işten alakalı bir fırsat. Bir kariyerde yükseliş de olabilir. Yeni bir iş teklifleri de alabilirsiniz Koç burçları ve yükselenleri 2 Eylül'de. Yine bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.